Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Serinin birinci bölümünü attım, çok izlenmedi. Bu da ikinci bölümü. Eksik mevkiye maç yapıyoruz bugün. Sağ taraf yok yani. Şu taraf görüyorsunuz. Şu taraf yok. Burada adam yok. Böyle maç yapıp yenmeye çalışacağız. Yenemezsek bir tane oyuncumuzu siliyoruz. Böyle adamımızı koyalım. Rakibin kadroda bu şekilde. Güzel bir kadrosu var. Bakalım yenebileceğiz mi? Maçımıza böyle maç. Görüyorsunuz. Sağ tarafta hiç kimse yok. Evet, maçımız güzelce başladı. V S atmak isteyen arkadaşlar yoruma gelsin. Oraya gidiyoruz. Allah. Vurduk. Kaleci tutuyor. Roberto Carlos verdik kaleciye. Rakip geliyor. Ama tuttuk, evet. Allah. Az donuyor arkadaşlar nedense. Evet. Sneijder'den verdik. Bir daha verdik. Boş kaldı Raul. Raul boş ve nasıl offside ya? Taktik yapmış adam. Ah be, yetişmedi. Hadi bakalım. Evet, kaptık topu ama dışarı bıraktı. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın. İzlediyseniz buraya kadar.
Ben hiç abone olmuyoruz ama olmaz arkadaşlar. Abo. Rakip çok güzel bir gol attı. İki defans beraber tutamadı abi topu. Maalesef gol yiyoruz. Şu sağdan gitsek gol atarız. Abo, nasıl geçmiyor bunlar? Tamamdır. Açtık ortayı. Kötü açtı. Ama abo. Rakip geliyor. Allah ya. Oy, kalecimizden çok güzel bir kurtarış. Karşı karşıya tuttu. Oy, kaleciden güzel tutuş. Çıkmadı çıkmadı çıkmadı. Tamam. Çık, biz çıkıyoruz şimdi. Attık güzel pas. Geçer mi? Tut. Onu. Onu. Attık. Vurduk. Ve gol. David Villa'ya bir sıfır öne geçiyoruz. Evet. Hocamız Frank Rijkaard. Rakip hata yaptı, golümüzü attık. Aldık. Lan, rakip oynuyor mu? Oynuyor ya. Açtık. Fernando Torres'e atamıyoruz golü. Evet, oynuyor ya. Evet. Çok güzel. Hadi. Az koş dediğim, açtık ortayı. Christian Abbas tutuyor. İsme bak. Ve ilk yarımız bitiyor arkadaşlar. Bakalım. Biraz daha şut çekmişiz ama bir şey olmaz ya. Evet, devam ediyoruz maçımıza. Ve ikinci yarımız başlamıştır. Hala abone olmadıysanız ve like atmadıysanız aşağıdan atın arkadaşlar.
Oy, az kalsın yiyordu golü. Defa bak Messi yapacağın iş var ya. Tam doksan yiyormuş ha. İyi tutmuşuz. Şuraya attık topumuzu. Messi, Messi. Of. Kaydı adam. Fena. Of. Messi. Lionel Messi vurdu. Çok yüksekten gitti. Frank Rijkaard. Evet, maçımız devam ediyor. bir bir şu anda skor. Tamamdır. Çok iyi durdurduk. Hakemimiz attı. Rovaşata değindi. Lionel Messi. Lionel Messi'den David Villa. Geliyoruz. Frank Rijkaard var adamda ama oyunda oynuyor ve attık. Kaleci çok iyi tuttu ya. Ya. Tam atıyorduk ya. Tamam, Stojkovic. Abo, nasıl alamadınız ya? Rakip geliyor. Geldi ama tuttuk. Video öneriniz varsa arkadaşlar yorumlara bekliyoruz. Nasıl video istersiniz? Ne çekelim? İstediğiniz videolardan çekebiliriz. Evet. Açtık. Uy, kaleci güzel tuttu. Rakip gol yemiyor ya. Bir adam değiştirecek arkadaşlar.
Bayağı yorulmuşlar. Ronaldo'yu koyduk. Bunu koyduk. Bunu da koyalım. Orkun'u koyak. Bir de bunu diyeceğim, koyamadık. Evet, böyle oynayak iyi böyle. Maçımıza geçiyoruz. Evet, maçımız devam ediyor. Rakibimiz ve biz oyuncumuzu değiştirdik. Evet. Ronaldo'yu başta denedik ama bu aramadı, ayağının arasından geçti. Abi kaldı mı kaldı mı topu kaldı mı? Tamam. Eden Hazard da açtık ortayı. Vurduk. Ah be. Küçük farkla dışarıya çıktı. Kimde? Onda ya. Bakalım yeneceğiz mi? Evet, rakibimiz hata yapıyordu. Yaptı ama alamadık ya. Orkun. Orkun'dan Drogba'ya. Drogba. Son şans. Orkun. Abi o kadar yumuşak çekme ya. Az sert çekse gol olacaktı. Evet, Cristiano Ronaldo. Ronaldo'ya son dakikada atıyoruz arkadaşlar. Son dakikada iki bir maç çeviriyoruz. Comeback geliyor. Evet, rakip Furya'yı aldı. Dikkat. Evet, aldık. Üçüncüyü atabilir miyiz? Ve zaman bitiyor. Maç iki bir yeniyoruz arkadaşlar. Bugün de oyuncu silmiyoruz. Bakalım. İkinci yarıda daha iyi oynadık. Güzel maçtı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Abone olun.